Allah'ım, tehlikeye düşmüş her canlının, özellikle küçük bir çocuğun ya da yaşlı birinin imdadına geç kalmadan yetişebilmek için bana güç ver. Yangınla mücadelede bilgimi, tekniğimi ve tecrübemi arttır.
Türkiye İtfaiye Teşkilatı'nın kuruluşunun üç yüz birinci ve belediye devrinin doksan üçüncü yılını kutlamaktayız. İtfaiye haftasında itfaiye hizmetleriyle ilgili halkımıza yönelik olarak genel bilgilendirme faaliyetleri yürütülmektedir. Rize İtfaiyesi Türkiye'de ilk kurulan itfaiye ekiplerinden birisidir. İtfaiyemiz altmış personel, on dört araç filosuyla sorumlulukların bilincinde en iyi şekilde görevini ifa etmenin gayreti içerisindedir. İtfaiye Müdürlüğümüz bünyesinde ayrıca okullarda ve özellikle de halkımıza yönelik olarak kurum ve kuruluşlarda itfaiye bilincinin geliştirilmesi için çeşitli eğitimler verilmektedir. Bugüne kadar yaklaşık on beş bin civarında halkımıza yönelik olarak eğitim verilmiştir. Bu doğrultuda iki bin on beş ve iki bin on altı eğitim öğretim yılında da okullarımızda bu eğitimlere devam edeceğiz. Önümüzde olabilecek her türlü felakete karşı hazır durumu olmak, olabilmek için araç filomuzu geliştirmiş durumdayız. Bugün elimizde Türkiye'de sadece üç ilimizde, üç belediyede bulunan araçlardan birisi bulunmaktadır. Bu araç bir dakikada kırk iki metre yüksekliğe çıkabilmektedir. Yani bu on beş kata karşılık gelmektedir. Tabii ki yet-, e, inşallah bunlara ihtiyacımız olmaz ama ihtiyacımız olduğu zaman Rize'nin bütün her yerine ulaşabilecek tarzda bir araç parkına sahibiz. Rize İtfaiye ekibi sadece Rize Belediyesi sınırları içerisinde değil, bütün Rize iline hizmet verme durumundadır. Değerli misafirler, İtfaiye Teşkilatımızı bu duygu ve düşüncelerle kutluyor, görevleri başında hayatlarını kaybeden itfaiye şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Rize İtfaiyesi olarak başkanımın söylediği gibi sizlerin emrindeyiz. Tüm Rize'ye hizmet etmenin çabası içerisindeyiz. Şimdi sizlere bir takım gösteriler sunacağız. Bunlar tabii gittiğimiz olayların belki onda biri. Çünkü hepsini burada yapmak çok zaman alacağından ve bir kısmının yapılması imkanı bulamadığımızdan sizlere burada bazı senaryoları sunacağız. Petrol yangınlarının tabii söndürücü maddeleri farklıdır. Suyla petrol yangınını söndüremeyiz. E, petrol yangınını boğma yöntemiyle, üzerini kaplama yöntemiyle söndürüyor arkadaşlar. Yaralıysa yolun kenarına çekilelim ve onlara yol verelim. Diyelim ki kan kaybı olabilir. İtfaiye de e, teneffüs cihazı üzerinde bir kimyasal e, madde olabileceği ihbarını aldık. Ona müdahale giriyor arkadaşlar. Birazdan cihazın ölçümünü yapacaklar. E, ölçtüklerinde bir kimyasal uyarı veriyor cihaz. Evet. Tespit ettikleri materyali güvenli kutuya koyarak olay yerinden uzaklaştırıyorlar. Yatalak bir hastanın ihbarını alan arkadaşlarımız e, sedye aparatını taktılar ve çatıya doğru çıkıyorlar. Evet, içeride mahsur kalan yaralı vatandaşımızı ilk önce hemen kurtarıyoruz. Gördüğünüz gibi evin terasına inebiliyor ve oradaki hastayı oradan alabiliyoruz. Çatı katında yatalak olan ve dumandan etkilendiği tahmin edilen ihbar üzerine itfaiye olay yerine gitti. Hastamızı aşağı indirdik ve çok acil bir şekilde de hastaneye sevkini sağlayacağız.
Biz her zaman tüm yangınlara şu arkadaşlarımızın elinde olduğu çıkrıkla müdahale ediyoruz. Görüyorsunuz ilk önce bir kurtarma olayı var. İçeride bir yaralımız var. Arkadaşlarımız onu kurtarıyorlar ilk önce. Her zaman ilk önce kurtarma dedik. Sevk ediyoruz. Ve akabinde itfaiyecilerimiz yangını tamamen kontrol altına alıp söndürüyorlar. Onlar da alevi varsayıyoruz. Gördüğünüz gibi alevi söndürüyorlar. Yangında, afette, mesela şu alet trafik kazasında aracı kestiğimiz makas. Hidrolik güç ünitesi yedi yüz yirmi barla çalışıyor. Yani bütün metalleri bununla kesebiliyoruz. Dedi ki bu da elimizde olsun. O zaman hemen işte bunu da aldık. Ee, ışık kulemiz var.
İnşallah ihtiyacımız olmaz ama bu, bu şekilde hazır olmamız gerekiyor. Tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun başkanım. Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ olun başkanım.